Ah sevgilimle bir maç atalım dedik. <laughs> İlk maçımız değil mi yavrum?
Saniye sonra savaş alanına
Bəli.
Yerim seni. Hadi bakalım. O zaman gidelim. Yensek de yenilsek de kalbim sende. Hadi.
Ya.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Saldır. Bak saldır. Tut onu.
Mənə mi vurursan?
Bak orada orada kalk. Açtın mı sen o skill'i? Evet kaçırdım kaçırdım.
Hə, açdım.
Dön. Daha ilk maçımız olduğu için birazcık geri dön.
Nişanlı ailenin bile karanlık tarafı olur.
Sen geri dön. Dön geri dön. Sen geri dön. Sen geri dön. Şuraya.
Döndüm, döndüm, bilirsən mən. <laughs>
Ben buradayım. Sen ışınlan hadi.
Işınlandım.
Tutuyorum bunları. Sen git. Heh.
Ah.
Ben öldüm sanırım.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Ben öldüm.
Gəlim mi ora?
Öldüm öldüm, gelme. Git oraya git de.
Yox, sən gəl, sonra gedəcəm.
Tamam gidiyorum ben, ışınlandım şu an. Yürü.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Ben oradayım şu an.
Gəldim həyatım.
Boş yere öldüm ha.
Gəlirəm. Məni qoruyarkən öldüm. Təşəkkür edirəm.
O yüzden diyorum ya hayatım. Dikkatli ol yani. Gel.
Geliyəm.
Dur burada.
Huxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Geri dön. Şu seni sürekli çeken karakteri yok muydu o herhalde?
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışında parlak bir gelecek görüyorum.
Çekecek yani dön. Hop.
<laughs> Ya o çox pisdir ya, çəkir o.
Ben ailemin hem yükü hem de gizli silahıyım.
Yo bak. Bir 4 olayım bak ne oluyor.
O məni çəkəndə mən nə eləməliyəm bilmirəm. Donuram.
Ben döndüreceğim, ikinci skill'e basacağım.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Mən burada qaldım ya, bir şey edə bilmirəm.
Ben sana minyon getirdim vur.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanamayız. Saygınlık bile.
Gördün mü?
Vay.
Şimdi gel. Şunu tut, şunu tut.
Maşallah.
Bire bas, bire bas. İlk skill'e bas.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Heh, teşekkür ederim. Dön geri. Dön geri.
Döndüm, döndüm. Arxamca gəlir.
Böyle, böyle koruyacağız birbirimizi işte. Hadi.
Ya, sayəndə.
Her şeyin ötesinde biz Huxley'lerin hak ettiği yer burasıdır.
Aldım o seni çekecek olanı.
Ya, təşəkkür eləyirəm sevgilim. Aa, üçüncü açıldı məndə.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda
Yine geldi bak hop.
Mən
ikinci bir şans vermez.
<laughs> Benim Balmondlar benim.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık bile.
Bu şey mi? Elinde xəncər olan mı şey çəkən?
Evet.
Hmm.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Dur.
Bu ikisi niye bir yerdədir?
Gitme gitme.
Tek tek gəlin.
Her şeyin ötesinde biz liderin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Tek tek gəlin.
Bak birazdan bire bas saldır, tamam mı bak. Şimdi saldır, bire bas saldır.
Ay məni doldurdular.
Alırsın onu. Bas 2'ye 3'e.
Nihayet yüküm hafifledi.
Yok mu 3? Hadi be. Kuleye girmeseydin iyiydi.
Ya mən vura bilmirəm ya mənim. <laughs> Ama kuleye kaçtı.
Ama canı azdı onun. Kuleye kaçtıysa sen dönecektin geri.
İnsanlar beni bulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Ha, tamam, ben yavaş yavaş öğrenirim inşallah. Sayende. Ben öldürdüm mü birini yoksa yok?
Ah be, çalmasaydın iyi mi?
Vay, vurdum birini. Maşallah.
Huxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Vur, vur,
Ailenin
Dön geri.
vur.
Dön geri. Birinci skill'de dön geri.
tek gaye.
Birinci skill'de dön geri.
Ay dönemedim.
Buraya gel hemen. Ama kaç kere dön geri dedim.
<laughs>
<clears throat>
Ya birinci niye?
Ne?
Bastım birinci skill'e basılı saxlayıp yer seçmədim belə. Heyecanlanıram, basıram, başqa yerə gedirəm.
Ben de öldüm.
Sonunda
Ya mənə görə.
işte
Yo.
Hı, alışacağım inşallah ya, yeni yeni qaça bilmirəm.
Lan benim... Ya sana bir şey demiyorum ben. Sıkıntı yok. Git şu yengeci çal.
Ya mən çalamam, yox, üstümə gələr sonra.
bunu kendisine hiç söylemedim ama bir ışında parlak bir gelecek görüyorum.
Ya tek gelseler alacağım da.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Bunlar niye iki?
Çekmeye yer arıyor ya, görüyor musun?
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
<laughs>
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Vur milyonlar vur. Öl milyon.
Aha.
Beni çekti.
Bir düşmanı katletti.
Ah, çıktım ha. Wow. Hadi çıktım ben.
Aldım ben onu. <clears throat> Aldım.
Asil bir kana sahip olmak
Teşekkür edirəm.
Bekliyorum
savaşlarda iki
Takım arkadaşın
yukarıda.
şans vermez.
katledildi.
Gəlirəm. O ikisi orada ya. Bezdirdilər orada.
Başka biri geldi ya buraya.
Ben ailemin hem düküyüm gizli silahıyım.
Buraya nişancı geldi. Granger.
Hmm.
Takımın kaplumbağayı katletti.
3 kişiler. Ben bir mana çoğaltacağım.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Ya dur lan. Şunları öldürelim.
Kuleniz yıkıldı.
Dön geri, dön geri, dön geri.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Çok çok duruyorsun açıkta.
İyi işte.
Geliyorum.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Oo.
Şimdi ona gidiyoruz. Derken kuleye kaçtı.
Her şeyin ötesinde biz Huxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Hmm.
Ne? Ne oldu?
Səndən qorxur.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Minyon bekliyoruz şu an. Geldi. Gel gel buraya gel gel. Gel buraya gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Vur şuna vur.
Seri katil.
Sen öldün mü? Yok.
Mən kimə vurdum?
Aa, düşman öldü, ben sen öldün sandım.
Orada.
Aynı karakter ya.
Canla hiçbir şey kazanılmaz.
Mən
Kaç.
Saygınlık bile.
kimə vurduğumu bilmirəm ya. Elə önümə çıxana vurur.
Belki de bu dünyayı kazanmak için doğmuşum.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Adamın önünde. Of.
Dedi.
Kim öldü?
Yok bir şey.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bakın.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Düşman seri katile bağladı.
Öldürdüler beni.
Bir düşmanı katlettin.
Vay, katlettim.
Buraya kadar.
Teşekkür ediyorum.
Huxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Takımın bir kule yıktı.
Oha ya.
Ha, bu uzağa vurabilir mi?
Kendisine hiç söylemedim ama bu ışında parlak bir gelecek görüyorum.
<clears throat> Hadi gidiyoruz hadi.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Kuleniz saldırı altında.
En şanlı ailemin bile karanlık bir tarafı olur. Şimdi!
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Vay maşallah.
Gel.
Tamam sevgilim.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölüm.
Gəlirəm.
Seni bekliyorum. Dön.
Lider her zaman sözlerine sadıktır.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ay ilk defa kaçtım ya. Kaçabildim.
Düşman kendini aştı.
Kime vurursunuz siz? Benim sevgilime mi vurursunuz?
Dön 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 dön.
Ay
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be.
şey oldu, vurdu.
Gördüm o.
Ailemin üzerindeki
Kaçaydım da hiç.
Seni de mi?
laneti kırmak benim tek
Yok ben kaçtım da.
Takımın bir kule yıktı.
gayem.
Hmm. Ben bilmedim, görmedim.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşum.
Kana susamış.
Vay kana susamış. <laughs>
Vay sana ses geliyor mu? He sen sesini açık ha. Pardon.
Sadece canavara hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık.
Yok ya, görürəm də ortaya gəlir, kana susamış.
Buraya kadar.
Ha. <clears throat>
Harika oyun. Harika oyun.
Sənin tanıyıram karakterini.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Görürəm oradan, bir də bayraqdan. Azərbaycan bayrağı.
Düşman katledildi.
Gəlirəm yanına.
Gel gel.
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu
Dalmaq lazım olanda sən mənə de. Mən çünki
durdurulamıyor.
bilmirəm.
Düşman katledildi.
Kestim de.
Bir kule yıktı.
Farklı yere gidiyorum. Aşağı gitmem lazım ama varış yok.
Hı.
Varış yok. Ortaya gideyim ben bari.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama
Mən də gəlim mi?
Ya da aşağı gideyim ya.
bu ışında parlak bir gelecek görüyorum.
Sən hara, mən ora.
Takımın bir kule yıktı.
Ay bana yetişebilecek mi?
Geri çekil.
Hadi, hadi ortaya gel.
Duygular bir insanın en
Evet.
<laughs> Hadi o kessin hadi.
zayıf noktasıdır.
Hadi o kessin gel.
Tapdım.
Seri katil.
Ben kesecektim de o ona bıraktım. Kaç.
Ay gəldim.
Kaç. Max attı.
Buraya kadar.
Uf.
Takım arkadaşın katledildi.
Max'a oturduk ya.
Bu da gerçek.
<laughs> Ya bir şey edirlər, donur hər şey. Tərpənə bilmirəm.
Düşman katledildi.